Pamuklu, polyester olarak iplerden ihtiyacınız varsa Instagram Selma Uzun _61 sayfasından sipariş verebilirsiniz. Öncelikle salıncağımızın oturma kısmını yapacağız. Bunun için ben 10 tane 3 metrelik ipler kestim. Uçlarını da her zaman şöyle bağlıyorum. Yoksa dağılmaları oluyor ördüğüm zaman. Şimdi kestiğim 3 metrelik ipin uçlarını eşitliyorum. Tam ortasını buluyorum. Şöyle çapraz getiriyorum. Şimdi buraya iplerimizi tek tek bağlıyoruz. Şöyle ikisini birden aldım ve sabitliyorum. Yani ortada kullandığım iple birlikte 10 tane ipim var. Şu ipimi döne döne içine alıp burada birleştireceğim. Bunu ters taktım. Şimdi 10 tane ipimi bağladım ben. Şu içinden geçmiş olan ipimi şöyle iki taraftan çekerek sıkıyorum ve şöyle bir halka oluştu.
Şimdi buradaki iplerimi güzelce gerginleştirip sıkıyorum. Evet, güzelce sabitleştiriyoruz ve sıkıyoruz. Şöyle bir halkamız oluştu. Şimdi bir tane ipimi alıp şöyle bağlama işlemi yapıyorum. Bir ipi iki kere şöyle düğüm atar gibi bağlıyorum. Hemen yandakine geçiyorum. İkincisini aldım. Şöyle bağlamamı yapıyorum. Bu işlemi tüm sıraya tek tek yapıyoruz. İkincisini aldım. Evet, bunu da kenara atıyoruz. Hemen yanındaki ipi alıyorum. İki tanesini. İlkini değil, ikincisini sabit tutuyorum. Diğerini alttan alıp üstten çevirerek iki tane düğüm atıyorum. Bunu ilk yaptığımız yere kadar bu şekilde devam ettiriyoruz. Şimdi ben her sıramı birer düğüm atarak döndüm, başa geldim. Şimdi şu sabit tuttuğum ip, onu tuttum. Hemen yandakini aldım. Tekrar bağlama işlemi yapıyorum.
Burayı biraz gergin yapmaya çalışıyorum ki potluk olmasın. Şöyle eşit şekilde. Yani size ölçü de vereyim dilerseniz. Yaklaşık 3 santim kadar boşluk bıraktım. Hemen diğer tarafıma geçiyorum. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Hemen iki tane yan yana olan ipi de almanız yeterli olacaktır. Ben bu aradaki boşlukları ölçmüyorum. Göz kararıyla yapıyorum. Yani aynı hizada gitmesine dikkat ediyorum. Hemen yandaki ipime geçiyorum. Şuna dikkat etmeye çalışıyorum. O yüzden bazen ben de karıştırıyorum. İpi bağladığım zaman bakın ip kendini şu tarafa doğru attı. Yanlış ipi almış olsaydım ip kendini bu tarafa atacaktı. O yüzden bağlama yaparken aynı şekilde gitmesine dikkat ediyorum. Bazen ben de karıştırabiliyorum ne taraftan aldığımı.
Bakın bağladığım ip bu tarafa, sola doğru geldi. Bu işlemi de tüm sıraya yapıyoruz. Bağlama taktiğini. Bu şekilde tüm sıraya yapıyoruz. Tüm sıramı ben bağlama işlemimi yaptım. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Diğer sırada da aynı şeyi, aynı bağlamaya devam ediyoruz. İpimizi alıyoruz. Pardon. Ve bağlıyoruz. Burada şu aradaki mesafeyi birazcık daha açacağım. Şöyle iyice sıkıyorum ipimi. Aradaki mesafeyi biraz daha açtım. Hemen yandaki ipime geçiyorum. Zaten görüyorsunuz ipler birbirine karşı denk geliyor. Bu işlemi yaparken diğeriyle denk gelmesine dikkat ediyorum. Aynı orantıda durmasına. Bu sırayı da aynen bu şekilde örmeye devam ediyorum.
Kontrollü bir şekilde gidiyorum ki modelim güzel çıksın. Şimdi şöyle bir şey, bu yaptığımız işlemi tüm sıralarda döne döne aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Yalnız yapacağımız tek şey, bir sıra alta geçtiğimizde şu aradaki mesafe biraz daha büyümüş oluyor. Çünkü çemberimiz geniş olduğu için bu aradaki mesafe bir tık daha açılmış oluyor, genişlemiş oluyor. Ben 80'lik bir demir kullandım. Siz 60'lık da kullanabilirsiniz, 90'lık da kullanabilirsiniz. Çemberinizin boyuna kadar, yani birebir sıfır, şöyle göstereyim. Şuraya kadar sıfır gelmesine gerek yok. Çünkü ipimizi gereceğimiz için zaten birbirine kavuşacaktır. Yani ben videonun uzun sürmemesi için her dönemeci sizinle örmeyeyim. Videom yoksa çok uzun sürecek. Dediğim gibi bu örme şeklini bu sırada da yapıyoruz. Şimdi ben örme işlemimi tamamladım. Şöyle demirime sıfır gelecek şekilde örmedim. Şöyle açıklıklar bıraktım. Çünkü ipleri gerdiğim zaman bunlar demire yaklaşacak. Şimdi bağlama işlemimi yapacağım. Bağlama işlemini mümkün olduğunca gergin bir şekilde yapacağız. İpimi alıyorum. Demirimden doladım. Şöyle normal düğüm gibi sabitledim. Diğerini de hemen geçiriyorum. Pardon, üstten. Şimdi bunları mümkün olduğunca gergin bir şekilde tüm bağlamalarımı yapacağım. En son püskül kısımlarını yaparken tekrardan bağlarımı sıkacağım ve sağlamlaştıracağım. Etek kısmına çünkü biraz örgü yaptığımız zaman o sıkılığını, gerginliğini tutmuş olacak. Böylece daha sağlam olacak oturma kısmımız. Hemen karşı tarafından Şöyle eşitlemek istiyorum. Hemen karşısından tekrar bir bağımı yaptım. Yani böyle bağlama yaptıkça bazı yerlerde esneklik olabilir. Tekrardan söküp gererseniz daha iyi olacaktır. Şu an ipimi ortalıyorum gibi düşünün. Evet, salıncağımızın oturma kısmı bu şekilde modelimiz. Dediğim gibi şimdilik bağlarımızı attık. Püskül kısımlarını yaparken bağ kısımlarımızı daha da sağlamlaştırmamız gerekir. Yoksa oturdukça esnemeler yapıp bollaşır. Püskül kısımlarında buraları daha da sabitleyeceğiz, kuvvetlendireceğiz.